Geldiğimden beri peşinde olduğum Heisenberg'ün bugün izine rastladım. Martin ve Lester'ın ortak çalışması sonucunda bir istihbarat yakaladık. Herhalde Heisenberg'ün telefonlarını mı ne dinliyorlarmış. Teslimat için bir noktada buluşacaklar. Grove Street taraflarında bir mekan. Şimdi oraya gidiyorum. Oraya gidip canını almaya gidiyorum. Ah be kardeşim. Bana böyle bir sorumluluğu yükledin ya. Zaten seninle olan ilişkilerimiz. Neyse. Kafama çok takmamam lazım. Bir an önce oraya gidip intikamını alacağım. E, Lester'ın bahsettiği mekan burası. Bizim kırk yediliği alalım bakalım. Başlıyorum kardeşim. Senin için gelen canlar.
Orada Heisenberg yoktu. Nerede o zaman bu Heisenberg?
Ragıp öldüğünden beri işlerim daha düzenli gidiyor. Onu öldürdüğüm günü hatırlıyorum. <laughs> Herhalde dünyanın en mutlu insanı bendim. Başıma ne büyük sorunlar açmıştı. Şans mıdır nedir? O öldüğünden beri de bütün işlerim yolunda. Uyuşturucu sevkiyatından tut da Los Santos'un en büyüğü olmakta. Açtığım dükkanlar, açtığım benzin istasyonları. Uyuşturucu işi güzeldi. Ama tehlikeli. Şimdi bir iş adamı oldum resmen. Tamam, paramın kaynağı hala uyuşturucu. Ama şu anda illegal değil, legal bir iş adamıyım. Açmış olduğum oteller, gece kulüpleri, benzinlikler. Sıradan ve basit bir hayatım var artık.
They told me to
Hi.
Typical.
Zavallı Ragıp. Kendisi öldü ama
This area is for employees.
beni de zengin etti.
Bitch, please.
Artık yaptığım tek şey dükkanlara gidip hasılatları toplamak. Kazanılan paraları toplamak. Sıkılıyorum aslında bu hayattan. Adamlarım var, ekiplerim var. Ama sıkıcı işte.
Uyuşturucu sevkiyatının büyük bir bölümü de burası. Yellow Jack.
I'm looking forward to getting a workout this weekend. Gotta stay in shape to look good.
İşte bu mekan. Yellow Jack. Benim büyük yerim. Büyük mekanım.
Ah, life is good, you know. I'm trying to help people.
Şimdi Ragıp'ı ziyarete gideceğim. O adamı sevmişim aslında. Koskoca iki yılımız birlikte geçti. Savaşarak. Ah be Ragıp. Gerçekten ben de seni özlüyorum. O günü hatırlıyorum da. İşte burası. Senin sonunun başlangıcı.
Dediğim gibi Ragıp, artık tek yaptığım şey mekan mekan dolaşıp paraları toplamak. Sıkıldım be Ragıp. Seninle geçen güzel savaşımızı özledim. Hani Tom'la Jerry vardı ya, eskiden çocukken izlerdik. Biz öyleymişiz be Ragıp. İstersen Tom ol, ister Jerry. Hiç fark etmez. Ama bunları düşüneceğimi ya da söyleyeceğimi hiç ummazdım. Seni gerçekten özledim be. Hayatım çok sıradan, çok monoton ve çok sıkıcı. Bazen düşünüyorum da keşke seni öldürmeseydim. Bizim dünyamız bu Ragıp. Biz aksiyon seven adamlar. Biz düşmanlarımızla dost olan insanlarız. Anlatabiliyorum değil mi Ragıp? Ölmeseydin keşke be Ragıp. Ölmeseydin.